Evet, mülk sahipleri bir açıklama yaptı ama dün yine sosyal medyada gördük. 650 kişi daha, 650 kişi adına bir açıklama yapıldı. Hatta onlar durumun aslında nasıl göründüğünü betimleyebilmek için de kendilerine mağdur olan küçük esnaf dediler. Yani öndeki esnaflar büyük, arkadakiler küçük, bu görünmezden geliniyor diye. Herkes konuşuyor. Evet, Sayın Belediye Başkanımız konuşmuyor. Bu arada işin garibi, ben onu söylemiş olayım, Kent Konseyi de konuşmuyor. Mimarlar Odası da konuşmuyor. Yani Kent Konseyi'nin zaten artık ne iş yaptığını bilmiyor. Sadece adı var, kendi yok. Onu net olarak söyleyeyim ben. Çünkü hiçbir şeye karışmıyorlar. Eğer karışmamaya devam edeceklerse Sayın Başkan görevi bırakmak isterse ben talibim o göreve. Çünkü ben de çok güzel hiçbir şey yapmam. Yani sadece moderatör olarak değil, biraz da yorum yapayım. Bir de Mimarlar Odası. Yani zahmet olacak. Evet, asansör denetiminin bir tık ötesine geçelim. Çünkü burası çok önemli. Çünkü otopark ile ilgili bir problem var. Şimdi bu 650 esnafı sorayım. Şimdi burada haklıyı haksızı aramıyoruz aslında. Burada şehrin çıkarına olan şeyleri arıyoruz. Sayın Toraman, Serdar İnce Bey haklı mı? Ve hatta yürütmeyi durdurma kabul edilirse orası yine duracak, yine başlayamayacak, yine şehir zaman kaybedecek, insanlar zaman kaybedecek. Biz ondan sonra bir kere daha ya bak Kayseri'yi gördün mü nasıl ilerliyor diyebileceğiz. Burada problem nerede? Zihinlerde mi, çıkarlarda mı, rantta mı, yıkılır mı? Hadi buyurun cevap verin.
Şimdi az önce Ulaş Bey'e söylemiş olduğumun benzerlerini Serdar Bey'e de ben söyleyeceğim. Yapıcı olmak lazım, yıkıcı olmamak lazım. Şimdi 2000'li yılların başında burayla ilgili söylemler, konuşmalar, projeler vesaireler başladı. Burası Doğan Ürgüp'ün turkuvazı, Sami Aydın'ın da Sivas sembolü. Yani burası ta geçmişe daha da gidebilirim. Yani Osman Seçilmiş dönemlerine kadar inebilirim. Yani burası kaç belediye başkanı yiyen bir bölge. Şimdi Hilmi Bilgin işi gücü rast gelsin bir şekilde buraya kazmayı vurdu. Aynı Recep Tayyip Erdoğan bulvarında olduğu gibi bir şekilde kazmayı vurdu ve buraya inşaatları dikmeye başladı. Şimdi bu inşaatların hiçbir tanesi Hilmi Bilgin'in babasının malı değil. Haricen buradaki yapılan olan çalışmalar da Hilmi Bilgin'in cebine girmeyecek. Belediye başkanının cebine girmeyecek. Şimdi işin mimari anlamda, teknik anlamda evet Serdar İnce mimardır. Bizden elbette konuya daha fazla hakimdir. Fakat ben mesela Serdar İnce bunu söylediğinde ona şunu sormam lazım. Bu konuyla alakalı acaba belediye başkanıyla İşte belediyede imardan sorumlu belediye başkan yardımcısı Bekir Sıtkı Eminoğlu'yla veyahut da imar müdürüyle hiç görüşmüş mü?
Onunla ilgili ben bir parantez ekleme yapayım başkanım. Onu basın toplantısında dillendirdi. Yaklaşık 4 aydır dedi, tüm girişimlerimiz sonuçsuz kalıyor dedi. Ama tabii söylediğini aktarıyorum, detaylı bilmiyorum.
Yani girişim, anladım. Girişim noktasında yani ben özellikle Hilmi abinin biri ona ulaşmaya çalıştığında onunla görüşmeme olasılığı yok. Ben bunu ilk günden beri söylüyorum. Mutlaka projeyle alakalı bir problem varsa bununla ilgili ki hele hele böyle bir proje bir de yani 20 yılından bahsediyoruz, belki daha fazla 25 yılından bahsediyoruz. 25 yıldır çözümsüz olan, hiç kimsenin risk alıp bir şekilde dahil edemediği, süreci başlatamadığı, dahil olamadığı daha doğrusu bir projeden bahsediyoruz. Şimdi bizim mesela o bölgede oturan tanıdıklarımız, özellikle bu kaptanların sitelerden vesaire yukarıdan fotoğraflar çekip çekip attığında mesela ya şu mezbelelik, işte burada şöyle tinerciler var, böyle baliciler var, işte bu alanı bir şekilde kaldırın, dükkanlar yanıyor, işte ne bileyim bir şekilde orada farklı farklı problemler, sıkıntılar, yani oradan geçmekten dediğiniz gibi insanlar korkuyor.
Geçmeye korkuyoruz.
Zaten akşam saat 8-9 olduğu zaman zifiri karanlık. Yani o bölge bir şekilde imar edilmeye başlandıysa az önce Ulaş Bey'e söylediğim gibi Serdar Bey'in de daha yapıcı olması lazım bence. Şimdi buranın bir şekliyle devam ettirilmesine bakmak lazım. Buranın durdurulması çok kolay. Yani Hilmi Bey hiç risk almazdı, bu işe başlamazdı. Bir proje ismi de o koyardı. Turkuaz Sivas Sembol, Hilmi Bilgin'de bir isim bulurdu. Bir proje fotoğrafı yayınlardı, olurdu biterdi. Yani bu da yapılabilirdi. Ama burası bir şekilde imar edilmeye başlamış. Burada evet işte yangın merdiveni diyorsunuz. Çözümsüz bir durum değil, çözümsüz bir konu değil. Veyahut da otopark diyorsunuz. Şimdi burada belli noktalarda belediyenin inisiyatif alabileceği şeyler bence olmalı. Kamu kurum binalarıyla ilgili zaten belediyenin bildiğim kadarıyla bu tip, yani hükümetin, çevre şehirciliğin vesaire inisiyatif alabildiği durumlar olduğunu biliyorum. Haricen burada eğer otopark noktasında özel mülke bu izin verilmiyor ama işte burada belediye projesinde buna izin veriyor veyahut da bunu görmezden geliyor gibi bir söylemden dolayı bunu durdurmaya çalışmak, bakın o arkadaki 650 tane esnaf dediniz, onlara da zarar. Yani ön taraf bitmeden arka taraf başlamaz ki. Şimdi orada arka taraftaki o 650 esnaf bir şekilde aslında bilmeden kendine de zarar veriyor. Bu projenin durması, bu projenin ötelenmesi demek. Bir şekliyle işte yürütmeyi durdurma almak inşaatı belki durdurur. Ya cami projesi için de yürütmeyi durdurma verdiler. Ama cami projesi yükseliyor. Şimdi Mimar Odası dediniz mesela. Ya Mimar Odası cami projesine de itiraz etti.
Yani itiraz etmek değil.
En azından teknik olarak yani bilenler konuşursa kamuoyu da ona göre aydınlanacaktır. Yani benim aslında söylemek istediğim şey bu. Yani ortada iddia eden bir Serdar İnce var, söyleyen bir Serdar İnce var. Ama bunu karşısında işte esnaf konuşuyor, mülk sahipleri konuşuyor, siyasiler konuşuyor. Sayın Hilmi Bilgin de bir siyasi ama aynı zamanda belediye başkanı. Bununla ilgili ya o söyleyecek ya da bu işle ilgilenen Sayın Belediye Başkan Yardımcısı bir açıklama yapmalı.
Bunun yolu şu değil Cemil abi. Benim söylemeye çalıştığım başka bir şey. İnşaatı durdurmak, projeyi ötelemek, ertelemek. Ya şimdi burada sorun olabilir, burada sıkıntı olabilir. Buna kimse itiraz etmiyor ki. Sorun olabilir, teknik manada eksiklik de olabilir. Ama
Otopark peki kanunen olmak zorundaysa bu nasıl giderilebilir başkanım?
Ki hatta Sayın Serdar İnce'nin iddialarından bir tanesi de şu, ben yanlış anladıysam lütfen Şerefciğim düzelt. Yapılırken artık bina altlarına vesaire otopark yapılmaz zorunluluğu diye bir şey imar kanununda var.
İmar kanunu diyor. Yani yasal olarak zorunluluk diyor.
Şimdi buna muhalif davranıyor diyor Sayın Belediye Başkanı ya da belediye.
benim bildiğim kadarıyla evlerde, yani binalarda, meskenlerde sanırım böyle bir şey var. Dükkanların altında bildiğim kadarıyla, ben de
Ben teknik olarak bilmiyorum.
İşte o nedenle zaten ortada bir muğlaklık olduğu için bir açıklamaya, resmi ağızdan bir açıklamaya ihtiyaç var.
çok teknik olarak bilmiyorum. Resmi zaten buna bir açıklama yapacaktır. Bugün 650 esnaf arkada var diyorsunuz. İşte bir siyasi partinin il başkanı, başka partilerin il başkanları da dahil oluyor.
Evet.
Şimdi Sivas'ta bir şekilde STK'ların, siyasi partilerin, işte yüzlerce esnafın, dükkan sahibinin dahil olduğu bir duruma belediyenin, Hilmi abinin duyarsız kalması zaten mümkün değil.
STK'lar dahil oluyor.
Yani o bu konuyla ilgili zaten çalışmasını, açıklamasını mutlaka yapacaktır. Benim dediğim bunların tamamen dışında. İşin teknik boyutunu bilmiyorum ki ben burada anlatayım.
Tabii.
Ben burada diyorum ki projenin mahkeme kanalıyla durdurulması en fazla oradaki bu işe itiraz eden küçük esnafın problemi. Niye? Onların işi ötelenecek. Bakın tekrar söylüyorum. Ön taraf bitmeden arka taraf başlamaz. Başlayamaz. Teknik olarak olmaz yani bu. Yapılmaz. Yapmazlar. Şimdi orada şimdi ne deniyor mesela? İşte belli noktalardan belediye vazgeçti. İşte anlaşabilmek için esnaflarla taviz verdi. Ya o taviz vermesin, bu taviz vermesin, ne olacak? Bir belediye başkanı daha gidecek, başka bir belediye başkanı daha gelecek. Bir proje ismi de o koyacak. Ya ya mevzu işi çözmek. Bir şekilde bu alanı çözüp, bu mezbeleliği ortadan kaldırıp bir şekilde bu yatırımı Sivas'a kazandırmak. Bunu yapabilmek mesele. Yani birileri burada risk alıp bu riskin altına giriyorsa dönüp teşekkür etmek lazım. Bunu tekrar tekrar söylüyorum. Engellemeye çalışmak, bunu ötelemek, bunu mahkemeye vermek çözüm değil.
Yapıcı olmak lazım, yıkıcı olmamak lazım.
Yani biz bir türlü elimizdeki şeyleri alıp yenileyip ya da yenisini inşa edip hayatımıza kullanıma dahil etmeyi bir türlü beceremiyoruz. Bu şehrin her zaman kaybına sebep oluyor. Taraflar bir kere daha ya bir araya gelsin ya da hakikaten kamuoyunu aydınlatacak net bilgilerle en azından ortadaki muğlaklık kalksın. Sonrasında zaten karar verecektir. Yani yargı karar verecektir. Şimdi programın ilk bölümünün bitmesine 5 dakika var. Yani 5 dakika daha konuşacağız. Ondan sonra ikinci bölüme geçeceğiz. İkinci bölümde dediğim gibi Sami Şeker Bey konuğumuz olacak. SİSAM Araştırma Merkezi Başkanı. Onunla beraber Sivas'taki siyasi atmosferi anketlerin diliyle konuşacağız. Herkes bence <laughs> merak ediyordur. Özellikle siyasi partiler ve şahıslar. Şimdi hazır bunu söylemişken programın bu bölümünde de şu sürekli konuştuğumuz programımızın belki de reytingde en zirve yaptığı <laughs> alanlardan bir tanesi olan şu milletvekili aday adaylarını konuşalım. Şimdi Milliyetçi Hareket Partisi'nde evet dediğimiz gibi şey değişti. İl başkanı değişti. Hakan Uygun Bey'e hayırlı olsun. Doğru Yol Partisi il başkanı istifa etti. Yeniden söyleyeceğim onu.
Bir Erdem Er söylemi başladı MHP'de.
Yeniden Refah Partisi İl Başkanı Cemil Laçiner istifa etti diye bilgi geldi. Biz bunu haberleştirdik Sivas Kulis'te de ama kendisi hayır diyor ama o süreçte farklı, evet yani farklı şeyler var.
Konunun ben içeriğini öğrendim.
Muhtemelen bir istifa olacak ama hangi görevden istifa edecek onu ilerleyen zamanda göreceğiz. Şimdi geçtiğimiz dönemde Milliyetçi Hareket Partisi Sivas Belediye Başkanı adayı Mehmet Er'di. Ciddi de bir oy aldı. Burada Er Holding'in Sivas'a ciddi katkıda bulunan, istihdamına da katkıda bulunan bir firmanın yetkilisi. Şimdi onun oğlu Erdem Er. Erdem hem psikolog hem argeci hem ya birçok hakikaten şey var yani tanıdığım içinde, yani yakından tanıdığım içinde Erdem'i. Şimdi Erdem'i tanıyoruz ama Ankara tandansı bilgiyi söyleyeyim ben kulağıma gelen. İYİ Parti'nin koridorlarında, genel merkez koridorlarında ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin bazı yerlerinde Erdem Er'in vekil adaylığı ile ilgili, aday adaylığından ziyade adaylığı ile ilgili çeşitli konuşmalar var. Ama bunun haricinde de hani ben bir genel tablo çizeyim ondan sonra, yani moderatör olunca böyle sürekli soru olunca olmuyor da biraz da yorum yapayım. Cumhuriyet Halk Partisi'nde de Adem Demir şeyi sıklaştırdı. Yani seferlerini sıklaştırdı.
Safları sıklaştı.
Hem safları hem seferleri İlbeyli Derneği'nden tutun Antep'e de gitti. Genel merkeze de sürekli gidiyor. Genel merkezde de yoğun bir çalışması var. Adem herhalde bu defa bir önceki seçimdeki sırasını bayağı yukarıya çıkacak. Artık bir mi olur iki mi olur onu bilmem ama en dikkat çekici isim Erdem Er. Olur mu? Olur. Yakışır mı? Yakışır. Ama Erdem Er'i Sivas halkı ne kadar tanıyor onu bilmiyoruz ama muhtemelen ilerleyen dönemde adını sıklıkla duyacağız. Şimdi genç de birisi, siz nasıl değerlendirirsiniz Murat Toraman, Erdem Er ismini ve Adem Demir'in bu girişimlerini ve başka isim var mı duyduğun?
Yani zaman dar olduğu için iki isim üstünden söyleyeceklerimi söyleyeyim.
Aynen, çok hızlı gitmemiz gerekiyor.
Zaten İşi ehline teslim etmek lazım denir ya. Biz hep bugüne kadar 5-6 haftadır soruyorsunuz işte siyasette ne oluyor, ne bitiyor. Doğrudan da muhatap ben olduğum için dilim döndüğünce duyduklarımı anlatıyorum. Ama birazdan Sami Bey geldiğinde o elindeki rakamlarla konuşacak. Dolayısıyla bizim yorumlarımız örtüşüyor mu? İşte kamuoyunu okuyabiliyor muyuz? Onu da görmüş olacağız. Ben de merak ediyorum. Öncelikle onu söyleyeyim. Erdemer, babası Mehmet Er zaten siyasi bir kişilik. Yani bugün MHP ile bağlantıya geçebilmiş. MHP tarafında işte kulisini, görüşmelerini vesaire geçmiş dönemde yapabilmiş. Ve bakın milletvekili de değil. Şimdi milletvekili olmak için 5'ten 1 olmayı istiyorsunuz. Belediye de teksiniz. Yani oraya bir şekliyle dahil ettirebilmiş, oraya dahil olabilmiş bir isimden bahsediyoruz. Dolayısıyla Erdemer'in eğer MHP'de ismi konuşulmaya başlandıysa, İYİ Parti'de de konuşulmaya başlandıysa daha çok bence MHP kanadı için sanki konuşulur.
Ve İYİ Parti'de.
Çünkü babası MHP'den aday ve o dönemde yine İYİ Parti var.
Babasından dolayı.
Yani aile MHP'de kalmış. İşte aile olarak İYİ Parti'ye geçmemişler. Yani en azından şu anki durum budur herhalde, öyle tahmin ediyorum. Yani Erdemer MHP'de zeminini çok rahat bir şekilde bence oluşturabilir, hazırlayabilir. Bir kere babasından dolayı bu mümkün. Haricen de yani kendini geliştirmiş, kişisel gelişimini tamamlamış bir iş adamı, genç bir iş adamı. Yani bu manada yakışır. Allah yolunu bahtını açık etsin. Adem Demir ismine gelince, Adem Demir ben de takip ettiğim isimlerden bir tanesi. O da genç bir isim. Yani böyle genç isimleri işte sahada görmek, işte bir yerlerde bir yerlere yakıştırılırken görmek, duymak beni de mutlu ediyor. Yani hep böyle, gerçi AK Parti siyaseti çok gençleştirdi. Bu başka partilere de sirayet ediyor. Bu da hoşuma gidiyor, gitmiyor değil. Bu manada Adem Demir'in de yine söylediğiniz gibi Elbeylidir. Hemşerimiz, ben de Elbeyliyim. Yani Adem Demir'in bu çalışmayı yapması inşallah onun için de hayırlı olur. Uzun bir süredir zaten ilk aday adayım diyenlerden bir tanesi bildiğim kadarıyla.
Evet.
Yani CHP içerisinde erkenden böyle aday adayım demek de yürek ister. Onu da söyleyeyim. Çünkü diğer partilerden daha kapalı. Yani aday belirleme süreci, aday olma süreci, aday gösterilme süreci, bunların her biri CHP'de diğer partilere göre daha kapalı. Yani Adem Demir'in de böyle yürekli bir şekilde çıkıp ben adayım demesi de açıkçası tebrik edilecek bir durum. Onu da tebrik ediyorum. İkisi için bunu söyleyebilirim.
Sevgili Şeref Gülmez.
Siyasetle ilgili değil de ben de Sivas'ların uzun zamandır beklediği çok önemli bir konu var. Bugün Sivas 4'e yazmıştık. Onu aklıma gelmişken söyleyeyim. Sosyal konut projesi ile ilgili. Kura çekim tarihleri belli oldu. 16, 17, 18 Aralık'ta Muhsin Yazıcıoğlu Kültür Merkezi'nde yapılacak. Ve ciddi de bir başvuru var. Rekor başvuru var. Toplam 506 konut için yaklaşık 50 bin başvuru. Bunun 40 bini yaklaşık Sivas merkez için. Şimdiden tarihlerine hayırlı olsun diyeyim.
Biz de çok teşekkür ediyoruz. İlk bölümü bitirdik. Bir kere daha söyleyelim. Özellikle ismi ben tekrar edeyim. Erdem Er, Milliyetçi Hareket Partisi koridorlarında ve İYİ Parti Genel Merkezi koridorlarında adı sıkça anılıyor. Evet, yakışır mı? Yakışır çünkü ben de genç vizyonu çok çok iyi olan isimlerin rekabet halinde olmasının Sivas'ın çok çok faydasına olacağına net bir şekilde inanıyorum. Onu söylemiş olayım. Adem Demir kardeşimize de başarılar dileyelim. Çok teşekkür ediyoruz. İlk bölümü bitirdik. İkinci bölümde Sami Şeker konuğumuz. Onunla beraber şu anketleri konuşacağız. Partilerin durumunu konuşacağız. İkinci bölümde görüşmek dileğiyle.